وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Şu büyük potlar kırıp, şu günahlar işleyen kullar var ya. Buyur ya Rabbi, biz oyuz işte. Biz oyuz. Büyük günahlar dedin, devirdik. Ne çamlar devirdik biz. Ne minareler yıktık. Buyur ya Rabbi. Zekarullaha festagferu lizunubihim. Sonra da biz nasıl bu hatayı yaptık deyip Allah'ı hatırlıyorlar. Yıkmışlar, minareler yıkmışlar. Musafları imha etmişler. Yıllarca ezan susturmuşlar. Susturulan ezana sessiz kalma gafleti göstermiş. En çirkin şeyleri yapmış ama zekarullah, bir de sonunda yahu Allah bizi bunun için mi yarattı diye akıllanmışlar. Festagferu lizunubihim. Ve bu sefer dönüp günahlarımızı affet ya Rabbi demişler. Yani kapıyı vuruyorlar, açık mı? Girebilir miyiz? Buradan dönebilir miyiz diye sormuşlar. Allah ne cevap veriyor? Yani onlar diyorlar ki biz şu hataları yaptık. Yıllardır şu yanlışları yapıyoruz. Gelelim mi ya Rabbi? Alacak mısın bizi? Diye soruyorlar. Ne cevap veriyor Allah? وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Benden başka kim sizi affedebilir? Gelin diyor. Gelin. Çok büyüktü bu yaptığınız. Hele bir tahkikat bitsin. Yok öyle. Tahkikatı yaptı Allah zaten. Büyük olduğunu biliyor Allah. Büyük günah olduğu için zaten. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ. Allah'tan başka kimse bu günahı affedemez. Bunu bildiği için Allah. Belki hafız olduğun halde, belki hacı efendi çocuğu olduğun halde zina ettiğini biliyor Allah. Belki sen soylu şerefli, zikir ehli, tasavvuf erbabı bir adamın torunu, kızı olduğun halde sırf üniversite emeliyle rezil rüsvay dolaştığını görmüştü Allah zaten. Onun için diyor ki üniversite emeliyle, lise umuduyla, filan komşu umuduyla, şu çıplak vaziyette düğününe çıkan, filancayla tokalaşan, filancayla haram işleyen, filancanın alkolünden alanı zaten Allah. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ soruyor. Ona diyor ki Allah, benden başka sizi kimse kabul edemez zaten. Ben de kabul ettim.